Tamam o zaman korkutma beni. Tamam mı? O zaman ben söyleyeyim. İkinci sorunum gülümsememen. Sen hiç gülümsemiyorsun biliyor musun? Buraya geldiğimden beri seni güldürmek için çok uğraştım ama sen daima sinirlisin biliyor musun? Kimse sana yaklaşmaya cesaret edemiyor. Baksana. Bu limonu görüyor musun? Bir şeye limon suyu eklersem ekşi olur. Aynı şekilde mutlu günlere katılmaz ve hile yapamazsın, öyle değil mi Durga? Ne demek istediğimi anlamış olmalısın değil mi? Tamam, hiç sorun değil. Çünkü ben sana açıklayacağım. Bekle bir dakika. Evet tamam bekle. Tamam, bekle. Şuna bakar mısın? Baksana. Süt dolu bu bardak gibi olmalısın. Ben de böyleyim çünkü biliyor musun? Şimdi içinde senin için hiç yer olmadığını söyleyebilirsin. Ama ben sana açıklayacağım. Bekle beni. Bekle hemen. Tamam bekle. Bunu görüyor musun? İşte başlıyor. Tadam. Bak. Gördün mü? Şeker sütün içinde eridi ve onu tatlı yaptı. Çok güzel oldu yani. Değil mi? Aynı şekilde sen de benimle kaynaşabilir ve beni daha iyi hale getirebilirsin. Neyse bu benim ikinci şikayetimdi. Bunlar seninle yaşadığım iki sorundu. Hatta sana üçüncü sorunu da söylemek istiyorum, tamam mı? Yani bu daha büyük bir sorun ama. Bak tamam söylüyorum. Dinle. Bekle. İşte. Bak şimdi. Dikkatlice bakar mısın Durga? Hadi bak lütfen. Her zaman hiçbir şeyi doğru yapamadığımı söylüyorsun değil mi? Neden yapamıyorum peki? Çünkü ben tıpkı bu su gibiyim. Nasıl olduğunu biliyor musun? Ne zaman biri beni aşağı çekmeye çalışsa daha da kararlı hale gelirim.
Yemek? Anne, bu yemek...
Evet. Sadece yemek yapmadım. Senin için, yemen için yaptım. Hangisini istersen ye.
Anne, mabette olanlardan dolayı bana kızgın değil misin?
Hayır Revati. Sana nasıl kızgın olabilirim ki kızım? <laughs> Evet, biraz kırıldım. Aslında her anne gibi benim de seni varlıklı bir aileyle evlendirmek gibi bir hayalim vardı. Evinde mutlu bir hayat sürmeni istedim. Ama biliyor musun, belki de... Neyse, Çutki belli ki benim hayalimi beğenmedin. Hiç sorun değil. Lütfen beni affet. Önemli değil. Ama bir düşün, olur mu? Guddan babanı aile üyeleriyle birlikte Özgürlük Bayramı'nı kutlamak için bir parka götürüyor. Ama oraya gidemeyeceksin. Neden peki? Çünkü pasta siparişlerini bitirmelisin. Çutki, bunu gördüğüm için kendimi kötü hissediyorum. Bir yandan Guddan hayatının tadını çıkarıyor. Öte yandan senin çok sıkı çalışman gerekiyor. Söylesene, çocukların için iyi şeyler dilemek yanlış mı kızım? Ha?
Aralarındaki farklılıkları çözmeleri ne kadar sürer Tanrı bilir. Tanrım, lütfen aralarındaki anlaşmazlıkları çabucak çözmelerini sağla ki tüm aile parka gidip Özgürlük Bayramı'nı kutlayabilelim.
Bugün buraya Özgürlük Bayramı'nı kutlamaya gelen herkes ölecek. Bom!
Şu kırık cam parçalarını görüyor musun? Aynı şekilde. Aynı şekilde ben de senin hayallerini kırmak zorunda kalacağım. İdeal bir gelin, Lakshmi ve Saru için de harika bir kayınvalide olduğu yanılgısı içindesin. Ancak gerçek şu ki, ideal bir gelin ya da iyi bir kayınvalide olmanın yakınından bile geçemiyorsun. Bunu anlamayacaksın. Sana kendi yönteminle açıklayacağım. Örnekler vererek.
Şu ateşi görüyor musun? Sen bu ateş gibisin. Tüm sorunlarla mücadele etmeli ve bu aileyi korumalısın. Ama hayır. Bu aileyi mahvediyorsun. Bu zehri görüyor musun? Bu zehir gibisin. Gördüğün bu zehir böcekleri öldürmek için kullanılır. Ailemizin itibarını yok ediyorsun. Her zaman söylüyorum, hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun sen, hiçbir şeyi. Bu senin hayatının gerçeği Guddan. Zaferini kutluyorsun. Akşat sayesinde kazandığını asla unutma. Sen buna hiçbir katkıda bulunmadın. Guddan, sorunumu bilmek istiyorsun öyle değil mi? Sensin. Sen benim en büyük sorunumsun Guddan. Sana kusur bulacak ya da seni sebepsiz yere eleştirecek kadar kötü niyetli değil. Ben de birkaç yıl önce evlendiğim ailenin, aile üyelerimin acı çekmesine izin verecek kadar korkunç değilim. Anladın mı bunu? Sadece dilimi kaybedersem sessiz kalacağım. Dilim olduğu sürece yanlışları düzeltmek için konuşmaya devam edeceğim. Kayınvalidemiz olarak burada olduğun sürece sorunlarımızın sonu asla gelmeyecek. Sen bu ailenin zehrisin Guddan. Ve her geçen gün bu aileyi zehirliyorsun.
Durgacığım, eğer gerçekten en büyük sorununun ben olduğumu düşünüyorsan o zaman söylesene. Sorunlarını çözmene nasıl yardımcı olabilirim söyle lütfen. Hadi çekinme benden lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.